Canlarım benim, vallahi evlerimizi toparladığımıza göre, süpürdüğümüze göre ne yapıyoruz? Ee, evden çıkmadan, e, işe gitmeden hemen, ay bak şuraya da sabahtan bir şey dökülmüşmüş de bak güzel silmemişim. Hemen şöyle bir yemeklerimi hazır etmek istiyorum. Geldiğimde hazır olsun çocuklar için. Ee, burada ne var? Tavuk göğsümüz var. Tekrar yine çıtır çabuk tavuk yapacağım. Ee, bunu ben daha önce çok detaylı bir şekilde tarifini vermiştim ama yine tekrar tekrar çok uzun zamandır yorumlarda söyleniyor. Çıtır tavuğun tarifini tekrar verir misin diye. Şimdi öncelikle haşlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunu tencereye koyacağız ve çok güzel bir şekilde haşlayacağız. Tavuklarımı güzel yıkadım. Böyle bu şekilde doğradım. Kesinlikle çizik mizik falan atmıyoruz. Bunları bildiğiniz çok güzel bir şekilde haşlayacağız ve daha sonra soğumaya bırakacağız. Ondan sonra, e, ben akşam, akşam derken işte hani işten geldikten sonra da İnşallah soğumuş olacak ve hatta ben işe gitmeden soğumuş olacak. Baharatını e, güzel böyle sosunu, baharatını sizlerle yapacağız. Ve işten gelene kadar e, bir aradan üç saat falan geçmiş olacak. O arada güzel e, marinesini almış olacak ve akşam da kızartma aşamasını sizlere göstereceğim. Nasıl sosunu yaptığımızı ve sosladıktan sonra nasıl kızarttığımızı da tekrardan göstereceğim. Ama en ilk önce ne yapıyoruz? Tabii ki de tavuklarımızı haşlıyoruz. Ee, bir de şöyle karışık şöyle hafif yarım çay bardağı pirinçle yapılmış güzel şöyle pırasalı, kabaklı, domatesli, bol sarımsaklı, soğanlı bir sebze yemeği yapmak istiyorum. Bunu da kendim yapacağım. Hafif de böyle bir pirinç koyarak e, değişik böyle bir yemek yapacağım İnşallah. Böyle bakalım, dereotum bitti. <laughs> Maalesef gelirken de dereotu alacağım marketten. E, geldikten sonra üzerine taze dereotu da e, doğrayacağım. Böyle bakalım. Haydi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Evet, tavuklar burada kaynarken ben de böyle sırasıyla sarımsak, soğan, e, domates, daha sonra çok az bir şey, çok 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 böyle bir çay kaşığı kadar salça, e, tatlı kırmızı biberli güzel. Böyle onları bir soteledim. Daha sonra pırasaları koydum. Çok az bir şey pırasayla da soteledim. Şimdi pirincimi de ekledim. Suyumuz da kaynıyor. Daha sonra suyunu da ilave edip kapağını kapatacağım. Ondan sonra e, çocukların üstlerini başlarını değiştireyim. Biz bir hazırlanalım bakalım. Yemeğimiz pişe dursun. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yemeği göstereyim. Vallahi soslamaya vaktim kalmadı. Fakat artık tavukları gelince soslayacağım. Bakın. Şöyle yemeğim çok güzel pişti. Biraz böyle bol şeyli yaptım. Bu daha suyunu ben geleye kadar, ben gelene kadar. Ay bugün Türkçemde bir tuhaflık var. Suyunu çeker. Ee, şurada tavuğun suyu var. Bu soğusun. Bunu buzdolabına koyacağım. Yarın nohutlu pilav yapmak istiyorum. Burada da tavuklarımız var. Maalesef yetiştiremedim. Aslında gitmeden böyle hemen bir baharatlayasım vardı. Ama artık gelince sizlerle halledeceğiz. Bunu da böyle koydum. Şimdi çocukları da hazırladım. Böyle bakalım, çıktık şimdi. O ne ya? Neyse, bir şeyler asmış ev sahibi. Böyle bakalım, şimdi çocukları annemlere bırakacağım. Ondan sonra tekrar Özge'yle işe gideceğiz. Oradan döndüğümüzde de yine hemen ne yapacağız? Yemeklerimizi yapacağız. Böyle bakalım. Ay vallahi gitmeden yoruldum. Çünkü aslında sabahtan ev komple süpürmüştüm. Ama şimdi gitmeden bir kez daha süpürmek zorunda kaldım. Çünkü geldiğimde ev temiz olsun istiyorum.
Oo.
Böyle bakalım. Özge daha gelmemiş. Evet biz geldik canlarım benim. Annem misler gibi her yer. <laughs> Ne kadar güzel temizliyoruz. <laughs> Sağ olsun minnak minnak kuzucuklar da çok pisletmiyorlar ablaları.
Evet, burayı pek pisletmiyorlar. Benim orayı. <laughs> Yani.
Evet, Özge'nin diğer çalıştığı yer çok pis. Ben oraya da böyle bir iki Özge'yle gittiydim.
<laughs> Ay orası.
Özge ilk e, öyle. <laughs> Öyle bir iki yana gidiverdiydim yani annemden ilk geldiği zamanlar.
<laughs>
Ondan sonra e, şey yani şimdi beni Alptekin görecek, diyecek ki kanka kınaya mı gidiyorsun, işe mi gidiyorsun? Bu arada inanılmaz bol.
Evet, şu an buradan ben diyecektim, acayip bol duruyor. <laughs>
<laughs> İnanılmaz bol. Çok bol. O yüzden kilolu da çıkıyor olabilirim ama olsun, işe geliyorum diye bugün bunu giyiverdim.
Seni bırakayım mı burada?
Bakmayın böyle beyaz olduğuna. <laughs> İş kıyafet olarak kullanacağım kendisini. İşte bakalım. Geldik, işimizi yapıp ondan sonra hemencik geleceğiz. Bacılarım benim. Böyle yani. Haydi bakalım. Ben onu alayım. Anahtarı bana ver iki dakika.
Hı hı, sen açıp gel.
Ben bir şurayı bir açıp geleyim.
Ben eşyaları hazırlayayım.
Açıl susam açıl. Bir iki, bir iki, bir iki. Vallahi bana da bir spor olmuş oluyor. Vallahi termal taytımı giydim. Belime korsemi taktım. Ya. Bacınız burada bir akort akort çalışıyor. Vallahi. Ondan sonra sporda yapmış oluyorum yani iyi oluyor. Bakayım. İyi gitti. Neyse haydi bakalım. Bugün merdivenleri de ben sileceğim. Özge'ye dedim. Dün, şimdi iki gündür çünkü merdivenleri o siliyor. Bugün dedim merdivenleri sen elleme. Merdivenleri dedim ben silerim. E, aşağıdan yukarı doğru sileceğim. Böyle bakalım. Çünkü en son bu kapıdan şeye çıkmamız lazım. Asansörden inmemiz lazım. Böyle bakalım. Al. Anahtarı koydum. İlaçlarımı koyuverdin değil mi? Bez koymamışsın yavrucuğum. Ha şurada mı?
Bezin oradaydı. Şey yapıyorsun. Şey, lavabonun saklı
Ee, çöp torbam da orada. Bunlar da burada. İyi hadi ben gidiyorum. Ha mopum yok.
Şunu takıvereyim. Ha, burada
Ah yavrum ablasının gülü. Ben de kaldım tatlım gı.
olsun, ben ayarlayıveririm şeyle.
Heh, ay canım. <laughs> Kız bana şey diyorlar. Yazmış şakasına yazmış ama. Ee, her şakanın altında bir gerçek yatar dermiş. <laughs> Ya sen orada da bütün işleri Özge'ye yaptırdın. <laughs>
Ciddi.
Ne münasebet dedim ya. Ne alaka dedim ya. Niye Özge'ye yaptırayım bütün işleri? Herkesin yeri bölümü ayrı.
Tövbe.
<laughs> Ya evde geçen günü bana geldiğinde te-, hem temizlik yap dedim hem de yemek yap dedi ki herhalde ondan öyle bir şey yaptı.
Tövbe tövbe. Ha.
Bir espri yaptı ama farkındayım espri yaptığını.
Tövbe. Çok komik espri, çok güldük. <laughs>
Gerçekten çok güldüm.
Hadi kolay gelsin.
Haydi bakalım kolay gelsin.
Komşucuğum.
Bir buçuk saat sonra görüşürüz iş arkadaşı.
Evet, iş, iş arkadaşı da olduk seninle ya.
Sorma. Haydi bakalım görüşürüz.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar ben eve geldim. Hemen mutfağa giriştim. Elimi yüzümü bir yıkadım. Mutfağa giriştim. Pilavı yarın yapacaktım ama bugün yapmaya karar verdim. Ve hemen pirinci attım şuraya. Çok az bir şey yapacağım zaten. En küçük fincan şeyle, kahve fincanıyla. Hemen nohutlarımı da bir sudan geçireyim. Çünkü bunu ben inanılmaz bir şekilde çok canım çekiyor. Neden diye sorun. Diğer yaptığım yemek biraz tuzlu olmuş. Onun tuz oranı bana biraz fazla. Bu nohut da buna fazla herhalde. Vallahi o yemeği biraz tuzlu yapmışım. O yüzden annemlere gönderirim diye düşündüm. Ee, ben öyle tuz, o kadar tuzlu yiyemem çünkü. Ay şunun azıcık bir altını kısayım. O yüzden çok az bir şey pilav yapayım dedim. Hoş pilavı da çok yemem ama gene nohutlu bir şekilde canım çektiydi. Hemen tavuğun suyun altını açtım. Oo. Nohutlu pilav yemeği de yıllar oldu yemin ederim. Şöyle bakalım. Altını kısalım. Çok az bir şey tuz koyalım. Bu kadar yeter. Ve ondan sonra hemen tavuğumuzun baharatına geçelim. Tavuklarımızı da hemen seri bir şekilde kızartalım inşallah. Heh. Birazcık da böyle kavrulsun. Oh mis. Bakın tavuklar. Bunlar şimdi böyle soslu bir şekilde beklemiş olsaydı çok daha güzel olacaktı ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi şuraya yoğurt neredesin? Burada. Yoğurdumuzu koyalım. Buna şey koyacağım. Dur, bu kenarda dursun. Kaşık. Bakın iki kaşık koyuyorum. Şöyle. Buna bir kaşık da mayonez koyabilirsiniz ama benim şu an mayonezim yok. Ben dün değil, onu en son yaptığımda öyle söyleyeyim. Ee, son mayonezimi kullanmıştım. O yüzden mayonezim yok.
Bakın şimdi burada bir kaşık ketçap, kajun, köri baharatı, kajun baharatı, tuz, karabiberim bitmiş ama normalde karabiber, tatlı toz biber, pul biber ve bunu şimdi güzel bir şekilde içine bal da koydum. Çok az bir şey bal. O ara balla bir boğuştuğum için o kısmı çekemedim. Bunu şimdi böyle güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle iyice karıştırıp şöyle. Hiçbir şekilde yumurta falan kullanmıyorum. Asla. Evet. Şimdi tavuklarımı buraya alıyorum. Şunları da hemen şuradan kaldırayım. Etrafta bulaşık kalmasın. Bir yandan bulaşık makinemi de boşaltacağım. Daha sonra bakın bu yaptığım sosu tavuklara karıştırıyorum. Daha sonra yani ev halkına yapıyorsanız giymek zorunda değilsiniz eldiven. Ama ben şimdi böyle yoğurtlu mortlu bir şey olduğu için şöyle hemen bir mutfak eldiveni geçiriyorum elime. Ve bunları böyle birbirine yediriyoruz arkadaşlar. Bu sosu bu tavuklara yediriyoruz. Daha sonra un, mısır unu ve galeta ununu üçünü birden karıştırabilirsiniz ki inanılmaz lezzetli oluyor. Üçlüyü birbirine karıştırdığınız zaman. Ama ben e, çıtır pane harcı alıyorum çocuklar için. O hazır oluyor. Tabii biraz böyle hani bir tık pahalıya geliyor olabilir. O yüzden diyorum un, e, iki kaşık un, bir kaşık mısır unu, bir kaşık da galeta unu veya üç kaşık un. Artık onu şeyinize göre ayarlayacaksınız. E, ne derler onu? Tavuğunuzun çokluğuna göre ayarlayacaksınız. Aynı şekilde yoğurdu da tavuğunuzun çokluğuna göre ayarlayacaksınız. Burada şimdi yaklaşık bir kilo, hatta bence bir buçuk kilo falan var. bir buçuk kilo, bir kilo var. Böyle bakın. Bunları böyle baharatladım. Şimdi hemen eldiveni elimden bir çıkartayım. Oh, dur, shit. Yere döktüm yanlışlıkla. Çıtır pane harcımı getireyim. İnşallah ondan da kalmıştır. Heh. Bir tanecik var. Bu bir tane yetmeyecek bana. O yüzden ben işte normal un ve galeta unu da karıştıracağım. Bakın şöyle bir çıtır pane harcı diye böyle bir şey alıyorum. İki tanesi gidiyor kesin net. O yüzden şimdi bende bir tane kaldı.
Biraz içine normal un da karıştıracağım. Ve sırasıyla önce buraya, buraya, daha sonra kızgın yağın içine. Kızgın yağı da hemen şöyle tavama altını açayım. Şöyle pilav da pişsin orada. Yani böyle tam ağzını dolduracak kadar değil, bu kadarcık yapıyorum. Ama iyice kızdırdıktan sonra koyuyorum. Şimdi bunlar böyle bir yandan kızarsın etsin. Bir yandan bir de ben salata da yapayım, çok az bir şey. Yani bunu çok böyle heves ederek yaptım, bir tık tuzlu olmuş. Bana göre tuzlu olmuş. Aslında tuzlu değil ama bana göre tuzlu olmuş. Pilavım da pişiyor. Böyle bakalım. Şimdi bu kızdığı zaman hızlı alıp size de göstereceğim nasıl kızarttığımı. Evet arkadaşlar, K F C tavuğumuz bakın.
Oo.
Bu kadar güzel sabitlesin. Böyle güzel çıtır çıtır oluyor. Salatamız da hazır. Sebze yemeği de var ama şöyle tavuk suyundan yapılmış enfes nohutlu pilavımız çok güzel görünüyor.
No.
Böyle bakalım. Bugünkü akşam yemeğimiz sabitle. Niye sabitlemiyor telefon ya?
Caminho, caminho.
Heh. Bugünkü akşam yemeğimiz de böyle arkadaşlar. Rabbim olmayanlara daha fazlasını versin inşallah. Böyle bakalım, bize afiyet olsun. Evet, Allah'a şükürler olsun, yemeğimizi yedik. Mutfağımı da hemen toparladım. Hatta burayı da hemen böyle bir süpürdüm çünkü kırıntı olmuştu. Böyle bakalım, yemeğimizi de yedik. Doyduk çok şükür. Valla birazdan şöyle güzel bir kahve e, yapmak istiyorum kendime. Artık buraların ışıklarını kapatayım ve oturma odasına geçeyim. Böyle bakalım canlar. Tık tık tık. Ay <laughs> torbaya bakın. Ömer. Az gel kucağıma. Bakın ablaları, benim oğlum birazcık ateşlendi.
Bak.
Ateşi var şu an biraz.
Bak.
Evet. Şekerli mi onlar?
Ya.
Pasta şekerleri.
Onlar Smarties.
Hı.
Ben yiyeyim. Bu anayı
Evet. Akşam rutinimiz böyle. Yemekler yendi. Mutfaklar toplandı. Ah, bunlar da P S dört oynuyorlar azıcık. PlayStation açtım onlara şimdi.
Ben oynuyorum.
Böyle. Evet. Şimdi yatmadan önce yerdeki e, legolar, son kalan legolar toplanacak. Bir kere ev süpürülecek ve ondan sonra yatağa yatacağız.
Onu merak Bunu
Etti.
Böyle bakalım. Ömer birazcık fıstık yemek istedi. İştahı da yok. Böyle nezle olmuş, grip olmuş. Sesi de değişik.
Blau istiyorum. Heh, blau.
Böyle bakalım.
Blau ilk defa görüyorum.
Ben de.
Ah.
Ömer. Ne yapıyorsun aşkım? Üşüdün mü?
Yok.
<laughs> Kurban olurum, demindir burnunu çekiştiriyor <laughs> diye. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Gülşen'le Mikail yatmadan yıkamaya karar verdim. Şu an Mikail banyoda. Gülşen az bir ders yapıyor. Elektrik <laughs> süpürgesini de koydum. İnşallah süpüreceğim. <laughs> Gülşen az bir iki ders daha yapsın dedim. Mikail banyodan çıkana kadar. Daha sonra Gülşen yıkanacak. Ondan sonra artık böyle bugünümüzü bitireceğiz.
Ama ben en çok şey ponim bozulacak.
Ama Ömer
Çok şık.
Bozulmaz, ben yapacağım.
banyo yapmayacak.
Hayır, Ömer banyo yapmayacak çünkü Ömer'in ateşi var değil mi oğlum?
Ya.
Şu an ateşi yok ama öyle yavaştan çıkacak. O yüzden Ömer banyo yapmayacak.
Baksana.
Evet. Evet, dur orada.
Zaten ateş olunca neden banyo yapılmıyor ki?
Ya yapılır da üşütür, şu an ev çok soğuk. Şimdi ancak kaloriferleri açtık ama ısınması bir saat falan bulur evin ısınması.
Ya anne.
Heh.
Bir çok soğuk geliyor. Bir çok çok istiyor.
Ha, sıcak mı istiyormuş Ömer? Eyvah, beş <laughs> açtı kaloriferi yapacak bizi bu gece.
Bak ben dedim bu soğuk.
Tamam.
Heh, sıcak.
Tamam anam, perdemi çektirmişler. Perdemi çektirmişler.
Ya gene bu soğuk.
Evet sevgili takipçi kankalarım. Şöyle sizlerle bir kahve yapalım. Kadrajıma tam alıyor muyum? Evet, aldım. Çiçeklerimi de şöyle koyayım. Çiçeklerim alınmıyor yalnız. Aa, çok üzüldüm. <laughs> Neyse şöyle. Ay tövbe. Güzel. Şöyle gece geç kahvemizi yapalım. Henüz daha çocuklar yatmadı. Evet, böyle mutfak kazalarımız da oluyor. Her evde olduğu gibi. Artık çocukları yatıracağım. Onlar yatmadan ben de çünkü onlarla yatacağım. Onlar yatmadan şöyle bir keyif kahvemi yapayım.
Ondan sonra artık size de böyle bu şekilde vedamızı da edelim. Bu makineyle alakalı da dibek kahvesi yapmak yasaktır yazıyor prospektünde, prospektünde, ay diyemedim de anladınız işte. Kullanma kılavuzunda yazanlar olmuş. Bütün prospektü okudum. <laughs> Hala söyleyemiyorum. Ama kesinlikle öyle bir şey yazmıyor. Bilmiyorum yani. Kesinlikle öyle bir şey yazmıyor. Ama deneyeceğiz artık bakalım. Kahvemizi de yapalım. Ondan sonra da vedamızı da edelim. Benden bugünlük bu kadar da diyelim. <laughs> Ondan sonra böyle bakalım.
İyi bana yaptın sen. Ay bir.
Ve kahvemiz arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Şöyle güzel okkalı bir Türk kahvesiyle vedamızı da yaptığımıza göre artık zengin kalkışı yapabiliriz diye düşünüyorum. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda inşallah burada tekrar sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Ay.